Ankara dedim de size Yıldırım Beyazıt ve Timur Leng'in hikayesini anlattım mı?
Aga sen ne zaman Ankara dedin?
Ulan ben hep komple Ankara diyorum da sen hep kara kara düşünüyorsun. E yaklaşın bakayım o zaman yamacıma. Çevirin pusulayı bu tarafa. Pican, patlatsana çayları yıldırım gibi.
Tüm bardaklar dolsun.
Kardeşlerim. Aa, ya atın şu iftar mahmurluğunu üzerinizden. Oturmayın tribünlerde mayışık mayışık ki. Ben de ayağa pas yapıp tak diye 90'dan topu takayım mevzunun göbeğine. Kardeşim. Timur dediğin Barlas kabilesinin reisi Turgay Bey'in oğlu. Bildiğin Türk. Bir savaş esnasında çapraz bağlarından zedelendi, bir nevi menisküs oldu. Kendini doktorlara ameliyat ettireceğine gitti çıkıkçı Numan'a teslim etti. O da bacağını kolunun altına verdi, gerisin geri evine postaladı. Halbuki Numune Hastanesi'nde röntgen bile çektirmişti hem de sıra beklemeden. Ama ihmal işte be kardeşim. Hani bir dişimiz ağrısa kolonya basarız ya, o hesap işte. Ama acısını kendi çekti kardeşim. Bacağı kolunun altında olduğu için Aksak Timur lakabını taktılar. Futbol hayatı başlamadan bitti.
Yazık adama.
Tabiatıyla bu Timur denilen çekik gözlü şahıs hırs yaptı. At kullanmayı öğrendi. Bağcılar ehliyet kursundan birincilikle mezun olup B sınıfı at ehliyetini cebine koydu. Bağdat Caddesi'nde pırrrr diye pati çekip tozu dumana kattı. Tabii buradaki Bağdat Caddesi'nde değil, Irak'taki Bağdat Caddesi'nde. Burada olsa ekip atını süresiz bağlar. Ama orada tabii Amerikan askeri polisine indiriyorsun parayı, vın!
Bizde hiç böyle şeyler yok abi.
İndira Gandhi. Bizde yok. He.
Arabamız yok ki abi.
He?
Sonra poligonda takır takır ok talimi yaptı. Nişan yüzüğünün içinden geçirip iğne deliğinden takla attırıp şöhretin doruğuna ulaştı. Neden? Ayağındaki hafif bir balans kayması yüzünden karakteri değişti. Kinci, intikamcı, hırsçı, dünyaya diş bilen bir demir leblebi oldu çıktı.
Kardeşim, akabinde ve detayında Timur'un babası bu oğlunun hırsından illallah dedi. Kabile reisliğini bu çekik gözlüye bıraktı, kendini bir medreseye kapattı. Ondan sonra mütevazi bir hayat sürmeye başladı. Timur bu babasının yaptığını çakozlayamadı. Aga dedi ya, sen ne yapıyorsun bu hırpani adamların arasında, Allah Allah! İşte o zaman Timur'un babası neredeyse takvimlerin arkasına geçecek şu tarihi sözü söyledi. Dünya dediğin içi yılan ve akrep dolu bir taş parçasıdır. Ben o dünyadan bıktım. Ama sen istersen ecdadımızın kahramanlıklarını devam ettirebilirsin. Pek sanmıyorum ama neyse, hadi Allah yolunu açık etsin dedi.
O da geldi bizi ezdi baboş.
Timur bu sözleri kulağına küpe, vücuduna dövme etti. Ama sahte dövme gibi kısa bir süre sonra uçtu gitti aklından. Ama Türklerin şu meşhur sözünü kendine şiar edindi. Yalnızca kılıç tutan el hükümdarlık asasını tutabilir. Aldı eline kılıncını, adamlarını Alman çalıştırıcı Jupp Derwall'le gözetiminde çalıştırdı. Çıktı ordusunun başında sahaya, ezdi geçti, yıktı geçti. Net zaferler kazandı. 3-0, 5-0 gibi. Ülkeler aldı, memleketler aldı, kupalar kazandı, kazanlar kazandı. Formula 1 yarışını aldı. Hatta Wimbledon açık tenis turnuvasında bile birinci oldu. Ulan bir nefes al ya Rabbi şükür de, değil mi? Yok. İhtirası muhteris bir adam oldu. Çüş diyemedi içindeki beygire. İran, Azerbaycan, Kafkasya bunların hepsini paketleyip kestane şekeri yaptı. Sonra o korkunç emelini ve ihtirasını vezirlerine açıkladı. Artık dünyaya hükmedebiliriz. Biz süper güç olduk anasına satayım. Gökyüzünde nasıl tek bir tanrı varsa, yeryüzünde de ancak tek bir hükümdar olmalıdır.
Hadi be.
Hadiseleri radyodan dinleyen büyük Türk kahramanı Yıldırım Bayezid bir taraftan Haçlılarla mücadele veriyor, öbür taraftan Şampiyonlar Ligi'nde koşturuyor. Diğer yandan Doğu Roma İmparatorluğu'nun 1000 yıllık tarihine şşt diye bir kılıç darbesiyle son veriyordu. Timur Lenk bunu kıskandı, hemen iadelik taahhütlü bir mektup yazıp Etimesgut Postanesi'nden postaladı. Şöyle yazıyordu. Eğer benim adıma hutbe okutursan, eğer üzerinde resmimin olduğu paralar bastırırsan, bir de oğlunu bana rehin gönderirsen, söz veriyorum senin memleketini ayaklarımın altında çiğnemeyeceğim.
Bak bak bak, uyanığa bak. Asıl maksat gayesi Yıldırım Beyazıt'ı gaza getirip kışkırtmaktı. Vay uyanık vay. Ama maalesef Yıldırım Bayezid buzokayı cup diye yuttu. Aksak Timur'a öfkelendi, sinirlendi. Toplama bir orduyla Ankara Büyükşehir Belediyesi ovasında cenge tutuştu. İtmansız askerlerin taklifi attı, lak dalak oldular. Yıldırım Beyazıt ki öyle bir kahraman tedbirsizliğinin kurbanı oldu. Maalesef esir düştü.
Ah, ah. Benim gibi bir kurmayı yok ki be. Yazsın.
Timur, Yıldırım Beyazıt'ın o savaşta kaybolan gözüne baktı ve dağı taşı çinleten o kahkahasını attı. Allah'ım ya Rabbim be. Yıldırım Beyazıt sinirlendi. Ulan dedi, burada maymun mu oynuyor be? Zaten savaşı kazandın, niye gülüyorsun bulaşık? Timur Lenk dedi ki, nasıl gülmeyeyim ababa sultan? Bir sana bakıyorum, bir bana bakıyorum. Allah bu dünyayı senin gibi bir körle benim gibi bir topalın elinden vermiş. Netice 0'a 0, elde var 0. Biri ihtiraslarına çüş diyemeyen, paylaşmasını bilmeyen Timur, öteki de tedbirsizliğinin ve aceleciliğinin kurbanı olan Yıldırım Bayezid. Buyurun. Türk Türk'ü yendi. Kaybeden kim oldu? Türk milleti.
Hep aynı terane. Bizi bizden başka kim yener baboş?
Kim yenecek abicim? Tabii ki kadınlar. <laughs>